Efendim, e, öncelikle cümlenize iyi günler e, dileyerek başlayalım. Bugün yirmi dokuz Haziran e, iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz. E, bildiğiniz gibi biz nerelere gidiyorsak, geziyorsak e, sizlere de gittiğimiz yerleri e, görüntüye alıp izletmeye çalışıyoruz. E, bugün gene sağ olsun var bir abim, efendim kamera, kameramanımız var. E, o bizi görüntüye alıyor. Efendim bugün biz e, Kızılırmak'ın Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü en uç noktadayız. E, Kızılırmak, tabii hepimiz Kızılırmak'ı biliyoruz. E, Sivas'ın İmranlı ilçesi sınırları içerisinde e, Kızıldağ'dan doğarak Anadolu'dan böyle geniş bir yay çizerek e, bin üç yüz elli beş kilometre mesafeyle işte buradan denize dökülüyor. Kızılırmak'ın bir özelliği de şu tabii, e, yurt içinde doğup, kendi sınırlarımızın içinde doğup yine kendi sınırlarımızdan denize dökülen tek nehirimiz. Tabii e, ismi Kızılırmak, Kızıldağ'dan doğdu. E, biz çok önceki süreçlerde hakikaten böyle kırmızı, kızıl olarak akıyordu. E şimdi Kızılırmak üzerinde ne oldu? Tabii yıllarca birçok barajlar yapıldı. Benim e, aklımda kaldığı kadar yanlış olmasın, on iki tane baraj var Kızılırmak üzerinde. E bunlardan iki tanesi de bizim Bafralılarımız, buradaki hemşerilerimiz çok iyi biliyor. Altınkaya ve Derbent Barajı olmak üzere iki tane barajımız da bizim Bafra sınırlarımız içerisinde. Tabii e, Kızılırmak'ta neler var, neler çıkıyor, hangi balıklar var? E, en değerli, en e, lezzetli balıklarımızdan biri kefal, ırmak kefalı. E, tabii sazan zaten meşhur, meşhur Kızılırmak'ın sazanı. E, yine bizim e, yerelde bazıları şöyle söyler, büyük ağız derler, yayın balığı. Yayın balığı biraz daha bulanık suyu sever, oldukça büyük olur. İşte benim gibi, belki benden büyük de bazen olabilir yani. E, tabii ırmak ağzına gelince şöyle e, biraz da buraları da göstererek Orhan abi, tam güneşe de gelmeyelim. İsterseniz he, şöyle bir siz dolanın bir yandan.
Kızılırmak'ı çekeyim şöyle.
Böyle orayı da o şekilde e, görelim.
Heh. Geliş tarafı.
Şimdi ben yine devam edeyim.
Yet.
Ee, <clears throat> şimdi Irmak ağzı deyince bizim büyüklerimiz çok iyi bilirler. Ee, burada bu Kızılırmak'ın tam e, denizle birleştiği bölgede yıllar önce e, Mersin balığı e, deriz birçok kısmımız. Havyarı en iyi olan e, kolon balığı, Mersin balığı bizim bu bölgemizde yetiştiriliyor ve bundan e, gerçekten çok kaliteli e, havyar yapılıyor ve buradan e, buradaki üreticilerle satılıyordu. E, şu an işin çok inceliğini bilmiyorum. Bu balıkların herhalde önemli bir kısmı yok. E, bu konuda da inşallah önemli çalışmalar olur. Çünkü bu çok önemli bir değer. E, tabii bunu anlatırken yine şunu da söyleyeyim. Programımızı kısa keseceğiz. Güneş buradan güzel geliyor. E, bizim Kızılırmak üzerindeki bu işte e, özellikle Derbent Barajımızda şu an orada yerel üretim yapan yine Bafralı abilerimiz, büyüklerimiz var. Alabalık üretiyorlar balık çiftliklerinde. Orası da oldukça yaygınlaştı. Aynı zamanda tabii Derbent Barajı dedim. Derbent Barajı'nın e, bir tarafı, bir sahili de Selamelik Köyü, bizim de köyümüz. İşte karşı taraf Tosköy, Boğazkaya diyoruz. Orada da tesislerde çok güzel alabalıklar üretiliyor. Ve aynı zamanda bu alabalıklar orada, o çevrede bulunan e, işletmeler tarafından çok güzel, leziz bir şekilde hazırlanarak buraya gelen misafirlere e, ikram ediliyor. Onu da e, buradan belirtelim. Ulaşım da çok kolay. E, şimdilik ben size böyle bunları söyleyeceğim. E, şöyle yine hemen karşıya dönersek, e, güneş de var tabii. Karşıda Fener'i görüyoruz hemen şu sağda. E, bu taraf bizim bulunduğumuz yer Koşuköy. Hemen karşısı da biz e, Fener'den ismini alan Fener Köyü. E, burada bu iki köyün arasından ırmak bu şekilde buradan denize dökülüyor. Yine hemen yakınımızda Aziler'de burada e, bir sığınak liman var. Koşuköy'ündeki vatandaşlar burada e, balıkçılık yapıyorlar. Buradan Karadeniz'e açılarak onlar da burada e, geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. E, biz şimdi fazla uzatmadan buradan size tekrar hoşça kalın diyelim. Bir sonra başka bir yerde görüşürüz inşallah.